Of kardeşim ya, dışarıda kaldık işte.
Birader nasıl olur da bütün paranı bitirirsin ya? Sen ciddi olamazsın.
Ben de bilmiyorum ki nasıl bittiğini. Artık faturaları, kirayı bile ödeyemiyorum. Nereden ne hale geldim? Arkadaşlar sizler de videomuza hoş geldiniz. Şu anda videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dışarıda kaldık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evimi polisler kapattı. Çünkü hiçbir faturayı ödeyemiyorum artık. Haciz geldi evime. Haluk'la dışarıda kaldık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Dışarıdan kurt sesleri geliyor arkadaşlar. Şunu dinleyin. Görüyorsunuz mu? Her yerde kurtlar var.
Of kardeşim ya, keşke kendi paramızı üretebilseydik.
Ha? Kendi paramızı mı dedin sen?
Evet kendi paramız dedim, ne oldu? Suç mu işledim?
Hayır, ne suçu? Aklıma harika bir fikir getirdin kardeşim.
Ya ciddi misin? Ne geldi?
Bak şimdi sana anlatayım. Yarın sabah ilk iş uyandığımız gibi hurdacıya gideceğiz. Haluk uyandın mı? Oğlum uyansana, ben sana ne, sana ne dedim? Sabah erken uyanacağız demedim mi?
beş dakikada.
Hayır, bu işin beş dakikada falan yok. Kalk diyorsam kalk. Ya birader ne uyumasından bahsediyorsun sen ya? Hasta mısın? Dışarıda kalıyoruz diyorum sana. Hala uyuyacağız diyorsun.
Ne yapayım, senin suçun. Düzgün verirseydin paranı.
He, şimdi benim suçum oldu. Allah'ım yarabbim. Yürü takip et beni. Hurdacıya gidiyoruz dedim sana. Yürü. Bir de bütün suçu bana atıyor ya. Hadi Haluk sallanma ya. İki saatte bir hurdacıya gelemedik.
Ya birader sallanmıyorum. Benimle uğraşıp durma.
Hadi takip et. Çok konuşuyorsun ya. Çok konuşuyorsun. Heh, hurdacıya da gelebildik sonunda. Cüneyt abi Allah'tan içeride bekliyor. Şimdi senin elinde bir birkaç şey var mı? Ona bakmak istiyorum. Bakabilir miyim?
Bakayım evladım işte sandıkların içine.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şöyle bakayım. Yok, burada buradaki neymiş bu zaten, tam bu bana ihtiyacım yok. Buna da ihtiyacım yok. Heh, tam da ihtiyacım olan şeyler. Tamamdır. Şimdi bunların hepsini şöyle alayım bakalım. İnşallah param yeter bunlara. Şöyle topladık bakalım. Tamamdır. E bunların fiyatı ne kadar?
iki T L.
Heh, tamamdır. Param da tam yetiyor zaten. Şöyle vereyim hemen ben sana Cüneyt abi. Kolay gelsin.
Sağ ol evladım, dikkat et kendine.
Eyvallah abi, sağ olsun. Hadi gel Haluk, takip et, takip et. Hadi artık gitmemiz gerekiyor.
Tamam birader tamam, geliyorum, sakin ol.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Şimdi eve girmenin bir yolunu bulmalıyız. Her yeri kapamışlar çünkü. Şuradan şöyle atla bakayım. Gel takip et beni. Hop. Artık camdan gireceğiz. <laughs> Başka çaremiz yok.
Ya kardeşim ben nasıl sığacağım cama ya?
Peki tamam, başka yer arayalım o zaman, gel. Senin keyfin için burada uğraşıp duruyoruz. Tamam, burayı kapamayı unutmuş galiba yetkililer. Şimdi şu yaprakları kıralım. Gel böyle girelim. Tamamdır.
Kardeşim hadi eve girsene, ne bekliyorsun burada?
İşte şimdi sana da söylemediğim bir yer göstereceğim. Hazır mısın Haluk?
Ne göstereceksin? İyi izle bakalım şimdi. Hop görüyor musun? Ben buraya gizli bir laboratuvar yapmıştım çok eskiden kalma. Ee, bu ne?
Ya görüyor musun? Gözlerine inanabiliyor musun yani şu an gördüklerine?
Hayır.
<laughs> Ama inanmalısın. Gördüğün her şey gerçek. Hadi gel takip et şimdi beni. Burada laboratuvarımıza girelim. Evet arkadaşlar, laboratuvara geldik. Şimdi planımı size de anlatıyorum. Arkadaşlar biz buraya artık sınırsız para makinesi yapmaya geldik. Evet, kulağa çok garip geliyor ama gerçek. Şimdi size sınırsız para makinesi nasıl yapılır onu öğreteceğim. Ama ilk başta kağıt almayı unutmuşuz. Şimdi postaneye gidip oradan kağıtları alacağım. Evet arkadaşlar, bakalım bizim evimize herhangi bir posta gelmiş mi? Tabii ki de gelmiş. Acaba ne, ne postası bunlar? Şöyle okuyalım bakalım. Evet, ödenmemiş faturalarımız yazıyormuş. Şimdi bunları paraya dönüştüreceğim. Böyle kapatalım geçitimizi. Böyle bakalım. Çok güzel kapandı. Gel kardeşim sen de içeriye. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz mekanizmayı şu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi beni de götürüyor şu anda ya. Bir tane daha koyduktan sonra elimize bunu alıyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Sonra bunun üstüne de bunu yerleştiriyoruz. Ama bir yanlış tarafa oldu. Bunu tekrardan koymamız lazım. Hı, şimdi doğru tarafa oldu. Bunun üstüne de bir tane buradan huni yerleştireceğiz. Bakın hunimizi şöyle koyalım. Ardından buraya da sandığımızı yerleştireceğiz. Tamamdır. Burayı şimdi kırıp bir tane fırlatıcı koyacağız. İçine kağıtlarımızı yani faturalarımızı yerleştireceğiz. Şalteri de buraya koyduktan sonra bu şalteri aşağı indirdikten sonra inşallah para makinemiz sorunsuz bir şekilde çalışacak. Hazır mısınız? Deneyelim mi?
Kardeşim denesene, bence çalışmayacak.
Ya bir kere şu ağzını var ya, yani şu şu ağzını hayra aç ya.
Ne yapayım kardeşim, öyle hissediyorum.
Şu an sana çok sinirlendim. Hiç hayırlı bir şey çıkmıyor ağzından. Neyse ya, senin söyleyeceğin ne olacak iş değil bu. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi basıyoruz. üç, iki, bir. İşte bu. Çalışıyor. Para üretiyor.
Lan nasıl olur bu? Biz şimdi sınırsız para mı yaptık?
Evet, galiba onun gibi bir şey oldu. Yok artık, şu paralara bakın ya. Sandığım, Allah dur lan, beni götürme, beni götürme. Sandığımıza doluyor mu? Vallahi sandığımıza doluyor. İşte bu.
Ee, ne yapacağız artık?
Ne demek ne yapacağız ya? Şimdi gideceğiz. Bizim olan evimizi geri alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz evimizi yani kapattılar paramız olmadığı için. Şimdi o parayı geri ödeyip tekrardan evimizi geri alacağız. Artık sıcak bir yerde uyumaya geri döneceğiz.
Helal olsun sana birader. Öde o parayı, al o evi geri. Bizim evimiz orası.
Ha, Haluk aynen aynen ödeyeyim alayım bizim evimiz. He, bizim bir şey diyecektim de şimdi neyse ya. Orası benim evim, senin evin değil. Şu paraları alalım da burada da yani herhalde şöyle şunları da toplayalım, tamamdır. Bunun içine atalım şimdi. Sadece bizim ödememiz gereken kira faturasını alayım ben şöyle, tamamdır. yüz yetmiş bin T L'ydi. Burada da zaten yüz yetmiş bin T L falan var. Arkadaşlar kiramız yüz yetmiş bin T L ya. Neyse neyse hemen buradan çıkalım. Ardından emlakçıyı arayalım gelsin. Buradan çıkmazsak eğer bizi şimdi görürler mörürler, hemen gel çıkalım buradan. Üstümüzü de şunu açalım hemen, şimdi kapayacağım onu tekrardan. Gelsene buraya.
Geldim birader geldim. Ne oldu? Ağaç mı oldun iki dakika bekledin de? Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayır açılmadım ama biraz hızlı olsan sevinirdim. Neyse seninle tartışmayacağım. Kapatıyorum şimdi burayı, emlakçıyı arayacağım. Ağzından sakın ama sakın yanlış bir kelime çıkarma, bizi ele verme.
Çıkarmam kardeşim, rahat ol sen.
Tamamdır, sana güveniyorum. Hadi gel şu emlakçıyı arayalım da gelsin artık ödeyelim parasını ya. Şuradan alalım hemen telefonumuzu. Hop, nerede emlakçı?
Heh, burada. Alo, sesim geliyor mu?
Buyurun efendim, evet geliyordu sesiniz.
Ben kiramı ödeyecektim de adım milyoner, hatırlıyorsunuz mu? Evimi kapatmıştınız iki günce, iki gün önce.
Aa evet, nasıl ya? O kadar parayı denkleştirebildiniz mi yüz yetmiş bin T L'ye?
Evet, denkleştirebildim.
Tamam o zaman bir saat içerisinde olayım, oradayım. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Şuna bak ya, bir de aklınca ben de denkleştirebildiniz bir diye dalga geçiyor. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Adamı bekleyelim, parasını verelim, sussun sonra. Hoş geldiniz efendim. Paranızı hazırlamıştım. Buyurun şöyle sayabilirsiniz.
Teşekkür ederim efendim. Size güveniyorum. Ama beni yanlış anlamazsanız size bir sorum olacaktı. Bu kadar büyük bir parayı kısa süresinde nasıl toplayabildiniz?
Ee, şey bu sizi ilgilendirmez. Lütfen gidin, paranızı ödedim. Polislere de söyleyin gelsinler evimi açsınlar.
Tamam, ben polisi arayıp parayı ödediğinizi söyleyeceğim. Görüşürüz, hoşça kalın.
Sana ne parayı nasıl topladıysam ben sana parayı verdim mi verdim, gerisi seni ilgilendirmez. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Sizler de şu anda videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, solda ve sağda videolar var, onlara da tıklayın, tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, birbirinden efsane süper videolar var, onlarda da tıklayın bakalım. Hepinizi seviyorum, hoşça kalın. Görüşmek üzere, bay bay.